Selam arkadaşlar. Sol tarafta bir tablomuz var. Ne var burada? Tarihler var, işte yerler var ve tutarlar var. Şimdi buradaki yerleri bir şekilde gruplandırarak şey yapacağız. Grup toplamlarını hesaplayacağız. Bu yer listesini hemen aldım. Yanında başka bir tabloya yapıştırdım. Sonra datadan remove duplicates ile fazlalıklarını çıkarttım. Hepsinden birer tane kaldı. Şimdi bunu da buraya aldık. Ve dedik ki eşittir e topla yerler, şimdi yerlerden seçeceğiz. Fakat şurada şöyle bir üç kağıt yapıyoruz. F4 tuşuna basıyoruz ve seçimimizi sabitlemiş oluyoruz. Yani şu anda yazdığımız formülü sağa sola çektiğimizde, taşıdığımızda, kopyaladığımızda bu seçim hiçbir zaman değişmeyecek. Sonra neye göre gruplandır diyeceğiz. İşte bunu seçtik. Ankara hücresini seçtik. Ondan sonra da sağ taraftaki tutarlar sütununu seçtik. Yine F4'e bastık ve sabitledik. Ondan sonra parantezi kapattık. Formülümüz çalıştı. Aşağıya indirdik. Hatta şuradaki biçimi de buraya getirelim. Sonra toplamlarımızı yapalım. Sağlamasını görmüş olalım. Evet, 7324, 7324. Şöyle bir sağlama daha yapalım. Mesela diyelim ki Bursa hücresindekileri ya da Bursa'daki tutarları silelim. Ve sıfırlandı. Bursa'mız sıfırlandı. Bu sonuçta canlı bir tablo gibi çalışıyor. İşte sol tarafta ne değişiklik yapılırsa hepsi buraya geliyor gibi. 7650, 7650. Şimdilik bu kadar. Herkese çok teşekkürler ve sağlıklı günler diliyorum.